Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar.
Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Ha, hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Dur dur. Şu yumurtalara baktık. Bizimkiler yumurtlamış. Boş çıktı. Neyse. Bunları kıracağız. Şimdi.
Zaten kıracaktım.
Boş çıktılar arkadaşlar. Fener'le baktık. Aç bakayım. Evet boş. Dur sen onu çöpe at gel. Şuraya oturalım.
Bunun içinde bir şey hissediyorum.
Koy sen de.
Ha?
Sen de koy şuraya iki tanesini.
Uzan şunu.
Hayır ya.
Şimdi hayır o benim ya. Değiştirdim lan. Şimdi sanırım.
Sen mi kıracaksın ben mi kırayım?
Sen kır.
İyi.
Bu arada arkadaşlar içinde hiçbir şey olmadığı için yani boş.
Sen çeksene be. Sen çek ben mi kırayım?
İyi. İyi.
Ay yavru var içinde. Şaka yaptım.
Aynen abi. Siyah şeyler falan var. Ulaşmamış.
Pislik onlar.
Şunlar çürük. Abi açsana içini. Net bir şekilde göstereyim.
Boş. Şöyle göstereyim şimdi.
Boş tutalım.
Bomboş. Abi bu arada dolu yumurtanın tanesi 20 lira.
En son benimkini açacağım. Evet ya. İyi para.
Dur gel.
Muhabbet kuşu yumurtası.
Şöyle. Gel.
Kırılmıyor. Allah Allah çok zorlanıyoruz. Ama şöyle yapsak kırılacak yani. Şöyle yapsak kırılacak.
Hayır.
O da ay. Abi burada nasıl temizleyeceğiz?
Temizleriz.
Onu birazcık çevirsen mesela. Almanlar. Ya da başka bir şey.
Elmancılar.
Uy. Şu
Şuna baksana. Bunun içinde de kalmadı. Ay.
Tamam. Şimdi ben ay.
Sen mi gidiyorsun? Geç.
Ay.
Ben gücü dolu. Ay ay.
Pis kokmaya başladı.
Uf.
Atalım. Gel.
Gel gel bunu da bir bırak gel. Ben abi açacağım.
Gel atalım. Gel soğuktu.
Şu saatte bir şey için. Şu.
Sanki ölü bir yengeç gibi kokuyorlar.
Ölüye geceye çekmişik. Videomuz vardır.
Öyle pis kokmuş böyle. Uy! Uy! Lan! Volkan bak, iki tane şuraya girdi, bir tane şuraya girdi. Buradan attım.
Yakında attım, buna uyu denilecek bir şey yok.
Ha?
Yakında attım, burada uyu denilecek bir şey yok.
Bak. Arkadaşlar. Savaş alanında ne olmuş bakalım. Şuna bakın. Bir koklayayım.
Orada kalsıysa Allah rahmet eylesin.
Çok pis kokuyor. Al Doğan şunu bir. Al al. Al lan.
Toprak abi. O kaç çok kötü kok.
Neyse gel şunlardan toplayak, siyahlardan. Lardan.
Videoyu da kapatak ya. Boş oldu.
Yok yok.
Boş oldu oğlum.
Dur be. Şimdi durduralım. Bu siyah şeylerden topluyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben.
Sen nereye koydun?
Şöyle bu siyah şeylerden gösteriyoruz bak.
Nereye koydu ya?
Şunların içinde oluyor. Bazılarında olmuyor.
Ben topladım abi.
Şimdi bunlardan toplayacağız. Kim kazanacak bakalım.